Örneğin, çoğu havuzun boşaltılmadan temizlenebileceğini öğrenince şaşırabilirsiniz. altı ay boyunca kullanılmayan bir havuz, yosun bakterilerinin üreme alanı haline gelmiş olabilir. İlk adım, havuz suyuna özel yosun önleyici eklemek ve ardından bir fırça kullanmaktır. Suyu fırçalarken havuz duvarlarına yapışan yosunları çıkarmak daha yeşil olabilir. Çünkü daha fazla yosun yüzeye çıkar ve yüzeyde yüzen yosunları ve pislikleri toplamak ve onları havuzun dibine batırmak için başka bir kimyasal eklenir. İki buçuk gün bekletildikten sonra su berraklaşır ve ölü yosunlar ve bakteriler havuzun dibine çöker. Bu noktada havuzun dibini temizlemek için bir su altı vakum temizleyicisi kullanabilirsiniz. Vakum temizleyici süpürürken havuzun dibi hızla temizlenir. Ancak suyun güvenli ve köpüksüz olduğundan emin olmak için genellikle dezenfektan eklemek gerekir. Bu noktada havuz tamamen temizlenir ve kullanıma hazır hale gelir.